Haydi bir oyun oynayalım. Çevre temalı Ben Kimim oyunu. Birinci soru. Ben doğanın yeşil halısıyım. Üstümde yürürsünüz ama dikkat edin, beni koparmayın. Ben kimim? Çimen. İkinci soru. Yağmur yağdığında suyumla her yeri beslerim. Bazen sakin, bazen çok hızlı akarım. Ben kimim? Nehir. Üçüncü soru. Havadaki kötü şeyleri temizlerim. Kuşlar dallarımda dinlenir. Ben kimim? Ağaç. Dördüncü soru. Rüzgar estiğinde hareket ederim. Denizde ve gölde beni görebilirsiniz. Ben kimim? Dalga. Beşinci soru. Çok büyüğüm. Üstümde hayvanlar yaşar. Ağaçlar büyür. Ben kimim? Orman. Altıncı soru. Geceleri bile sessiz olmam. Cırcır böcekleri ses çıkarır. Beni korumazsanız kaybolurum. Ben kimim? Doğa. Yedinci soru. İçinde plastik, kağıt, cam gibi atıkları toplarım. Beni kullanırsanız çevre temiz kalır. Ben kimim? Geri dönüşüm kutusu. Sekizinci soru. Gökyüzünden sessizce süzülürüm. Toprağa hayat veririm ama fazla olursam her yeri su basar. Ben kimim? Yağmur. Yağmur. Dokuzuncu soru. Ben doğada yaşayan minik bir canlıyım. Toprağın altında dolaşır, toprağı havalandırırım. Ben kimim? Solucan. 10. soru. Ben parlak bir cisim değilim ama havayı kirleten kötü bir şeyim. Fabrikaların bacasından çıkarım. Ben kimim? Duman. İzlediğiniz için teşekkürler çocuklar. Başka bir oyunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.